Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Değerli arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız ayna karşısında tek başına oyunculuk çalışmak. Bildiğiniz gibi birçok genç oyuncu adayı gerçekten oyunculuk yapmayı çok seviyorlar, sahnede olmayı çok seviyorlar, gelecekte bu işi meslek olarak yapmayı çok istiyorlar. Bu yüzden de tek başına özel çalışmalar yapmak isteyen birçok genç oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyor. Diyorlar ki hocam, evde ayna karşısında tek başımıza oyunculuk çalışırsak kendimizi oyunculuk anlamında geliştirebilir miyiz? Biliyorum arkadaşlar, belki bazı dizi filmlerde izliyorsunuz, sinema filmlerinde izliyorsunuz. Tiyatro çatısı altında yaratıcı drama dersi olarak da bazen ayna çalışmalarını görüyorsunuz. Orada ayna bir sembol olarak kullanılıyor ya da aynalama teknikleri üzerine bazı oyunculuk çalışmaları gerçekleştiriliyor. Ve bu yüzden de birçok oyuncu adayı zannediyor ki hani ben tek başıma aynanın karşısına geçip fiziksel olarak böyle kendimi izleyerek oyunculuk çalışırsam kendimi geliştirebilirim. Hemen bunu düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Oyunculuk mesleğinde ayna karşısına geçip tek başına oyunculuk çalışmak aslında çok da sağlıksız bir yöntem. Çünkü oyuncu olan kişi herhangi bir karakter oynamaya çalıştığında tam anlamıyla o karaktere inanması gerekiyor. Tabiri caizse empati kurması, kendini kaptırması gerekiyor. O karakterin bütün o yaşadığı duyguları hissetmesi gerekiyor. Bu yüzden de tamamen oynadığınız oyuna odaklı bir çalışma gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ama ayna karşısına eğer geçerseniz ne olursa olsun sonunda bir taraftan da oynamaya çalışırken bir taraftan da kendinizi sürekli izliyor olacaksınız. Kendinizi sürekli gözlemliyor olacaksınız. Yani konsantrasyon anlamında bir kısım enerjinizi de kendinizi hep izlemeye harcayacaksınız. Ve bu yüzden de ayna karşısında çalışmak hiç de sağlıklı değil. Hatta yanlış bir yöntem olduğunu da söyleyebilirim. Eğer gerçekten ne olursa olsun ben oyunculuk çalışırken bir taraftan kendi oyunlarımı görmek istiyorum diyorsanız o zaman üçüncü göz diye tabir ettiğimiz başka bir kişiden yardım talep edebilirsiniz. Yani bir tiyatrocudan, bir yönetmenden, bir yazardan, çizerden, fikir adamından, yani sahneyle ilgili eğitimi olan, bu işi anlayan iyi bilen bir eğitmenden de tabii ki yardım isteyebilirsiniz. Eğer böyle profesyonel anlamda bir kişiyle çalışırsanız kendinizi her konuda geliştirme şansına sahip olacaksınız. Çünkü dışarıdan insanın kendisini görmesi çok zor oyuncu kişisi olarak. Ama sizi izleyen kişi size doğru direktifler vererek o oyunun çok daha iyi bir şekilde oynamanızı sağlayacaktır. Ya da diyelim ki tek başınıza kaldınız ve yine de oyunculukla ilgili kendinizi izlemek istiyorsunuz. O zaman yapacağınız şey çok basit. Oyununuzu oynarken bir kamera ya da bir telefon yardımıyla kendi oynadığınız oyunları lütfen çekin ve orada gerçekten kendinizi kaptırın. Çok doğal, çok samimi, çok inandırıcı oynamaya çalışın ve sonra kendinizi izleyin. O zaman kendinizi izlediğinizde kendinizle ilgili bazı yorumlar getirebilirsiniz ya da bazı oyunlarınızı düzeltmeye çalışabilirsiniz. En azından o zaman siz kendi adınıza dışarıdan bir göz olacaksınız. Bu anlamda da bu yöntemde kısmen bile olsa sağlıklı bir yöntem diyebilirim. Çünkü oyuncu olan kişi için en önemli kavram aslında oynadığı role odaklanmak olmalı. Yani siz o role ne kadar çok inanırsanız, ne kadar çok o rolü hissederseniz, o zaman oyunlarınız o kadar etkileyici, o kadar doğal, o kadar samimi, o kadar inandırıcı olacaktır arkadaşlar. Sürekli bunu yakalamaya çalışın. Eğer o gerçekçiliği yakalayabiliyorsanız sonrasında yine dışarıdan sizi izleyenlere ya da bir video çektikten sonra kendinize bu yorumları getirebilirsiniz ve her seferinde daha iyi bir oyunculuk performansı ortaya koymaya çalışabilirsiniz. Ama günün sonunda ne olursa olsun ayna karşısında tek başınıza oyunculuk çalışması yapmayı tercih etmeyin. Evet değerli arkadaşlar, bugün oyunculuk mesleğiyle ilgili oyunculuk dersi adına ayna karşısında çalışmanın faydalarını ve zararlarını anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızdaki birçok soru işaretine cevap olabilmişimdir. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.